Ne durumda, ağrıyor mu?
Yok Rafik senin k***ayım lan.
Çok az ağrıyor. Belli ediyor.
Şaka yapayım.
Ha.
Vallahi şükür Rafik ben iki çağrım ya. Vallahi yeterince ağrı çektim Rafik ben.
Oraya gelen çoktur ha.
Başımın ağrısından başımın ağrısından tezahürat yapamıyorum la bana.
Aa, uçağın yüzde otuzu buraya geldi.
Aynı vallahi dayı.
Nereye aldım bunu? Abi ben de kırmızıya geç.
Nasıl?
Aldı beni.
Tabancam var ya.
Kırmızılar bomboş abi.
I got supplies.
Burada Uzi var.
Watch out.
Uzi var burada. İşaret attığım yerde.
Kaç kişiyi vurdum bayram lan?
Burası dolu mu?
Watch out.
Nice.
Vurdum bir tane. Oha canıma bak.
Ananı yolunu ya.
Ha yakın var. Ne gitti? Heh. Mal kafalı.
Derdo. <laughs>
Lan Ertan baygın.
Hallettik.
As. Adam nerede ki? Ben adamı hiç görmedim.
Ananın ama.
Bir dakika.
Gel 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 ben tut gel.
<clears throat> Nerede Ömer seni bayan?
Geç geç bayram baydı onu. Ben iyiyim şu an.
Sağ, sağ mı var bir de?
Ben dört kullanmayacağım. Abi gitsene bize.
Watch out.
Beni alabilir mi biri?
Gel yanıma gel gel. Gel bana doğru.
Dur ben yanına geliyorum.
Ben geçtim onlara.
Bitti mi?
Watch out.
O nerede?
Bitti.
Mezopota.
Nice.
<laughs> Finişteydin lan. Süper.
Eyvah eyvah.
Süper.
Adam binada daha.
Şey kaldım merdiven.
Ha?
Bak çıkıyor ön tarafa. Arka tarafa geldi.
Geldi.
Bana geliyor. Sen boşuna yerinden çıktın orada Bayram. Adam zaten bana geldi orada.
S on iki K var onda ya.
Boştaydı o.
Gitme.
Yemin ederim oynamayı bilmiyor. Aynen alan öldü.
Nereden aldın sen bu akıllı? Nereden?
Oğlum o... Buradan kaçarın yok artık. Birini bayıp sollu geç artık. Şu kulübeye doğru. O neydi lan?
Nice.
Bu birini vurdu orada. Üçtü. Aynen. Bir ulaştırırsın.
Yetişmez ki.
Der. Bir tane daha varsa geriye doğru şut at. Zıplaya zıplaya.
Awesome. We're the best.
Heyk, heykele Bayram.
We're the best.
<laughs>
By the way.
Ulan Bayram.